Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanları'nın bir araya geldiği 11. Büyükşehir Belediye Başkanları toplantısı Tekirdağ'da düzenlendi. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen 11. Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanları toplantısına Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun'un yanı sıra İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Adana, Mersin, Muğla, Hatay, Aydın, Eskişehir ve Tekirdağ'dan Büyükşehir Belediye Başkanları katıldı.
Toplantıda ülkemizin içinde bulunduğu mevcut ekonomik tablo, tarım ve hayvancılığa cazibe kazandırılması noktasında kırsal kalkınmada yerel yönetimlerin rolü,
Tekirdağ'da bir araya gelen Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanları'nın yaptığı toplantının ardından sonuç bildirgesi açıklandı.
güvenliğinin sağlanması, küresel iklim değişikliğiyle mücadele ve geleceğimiz için yeni nesil eğitim modelleri hakkında fikir alışverişinde bulundu.
Açıklamada ülkenin içinde bulunduğu mevcut ekonomik tablo, tarım ve hayvancılığa cazibe kazandırılması noktasında kırsal kalkınmada yerel yönetimlerin rolü, su kaynaklarının verimli kullanımı ve çevre kirliliğinin önlenmesi, gıda güvenliğinin sağlanması, küresel iklim değişikliğiyle mücadele ve gelecek için yeni nesil eğitim modelleri hakkında fikir alışverişinde bulunulduğu belirtildi.
Ülkemiz ekonomisinde yaşanan ağır tablonun vatandaşlarımıza olan yansıması ve maliyeti her gün artmaktadır. Belediyelerimiz de bu ağır koşullar nedeniyle ekonomik açıdan ciddi sorunlar yaşamakta, sıkıntılar çekmektedir.
Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanları toplantının sona ermesinin ardından Süleymanpaşa sahil dolgu alanını gezerek halkla buluştu.
Güzel günler olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar. Herkese iyi günler olsun. Güzel günler olsun arkadaşlar.